Herkese merhaba arkadaşlar. Nilgün ve Tatları kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi barbunya yapacağım. Barbunya için malzemem 1 kilo barbunya. Şöyle 6 tane domates kullanacağım. Bir tane büyük boy kuru soğan. 2 tane havuç kullanacağım arkadaşlar. Hemen ben yapmaya geçiyorum. Şöyle şu şekilde tencere kullanacağım. Barbunyamı hemen ocağa koyacağım arkadaşlar. Çok az bir kavuracağım. Evet arkadaşlar, ocağımın altını yaktım. Barbunyamı koydum. Şöyle ben 2 tane içine kavrulurken kesme şeker atacağım. Siz bir tatlı kaşığı toz şeker atabilirsiniz. Şeker barbunyada çok güzel bir tat veriyor arkadaşlar. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Barbunyanın tadını daha da lezzetlendiriyor, daha güzelleştiriyor. Şöyle barbunyamı 5 dakika kadar kavuracağım. Sonra malzemelerimi doğrayıp içine atacağım. Evet arkadaşlar, 5 dakika kadar şekerle birlikte kavurdum barbunyamı. Şöyle soğanımı küçük küçük yemeklik şeklinde doğradım. Havuçlarımı da küp küp doğradım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen onu içerisine aktarıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Hemen sıvı yağımı aktarıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum arkadaşlar. Siz kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz yağınızı. Şimdi ağzını kapatacağım. Havuçla soğanın kavrulmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar, soğanımız kavrulurken şöyle ben bir diş sarımsak doğradım. Hemen sarımsağımı aktarıyorum. Evet. Yemeğimiz güzelce kavruldu. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası kullanacağım arkadaşlar. Şöyle biber salçamız da güzelce kavrulacak. İyice güzelce kokusu çıksın.
Evet, salçamız da kavruldu. Mis gibi kokusu geliyor arkadaşlar. Şöyle doğradığım domatesi de hemen üzerine aktarıyorum. Küçük küçük doğradım domateslerimi. Şöyle üzerine karıştırmadan üzerine şu şekilde yayıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Tuzumu ben fazla kullanmayacağım. Çünkü salçam biraz tuzlu olduğu için. Evet arkadaşlar, şöyle hemen üzerine suyumuzu aktarıyoruz. 3 su bardağı daha su koyacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, 3 su bardağı sıcak suyumuzu da koyduktan sonra şöyle kapağını kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar pişmesini bekleyeceğiz yemeğimizin. Evet, yemeğimiz güzelce kaynıyor. Gördüğünüz gibi mis gibi kokular geliyor yemeğimden arkadaşlar. Şöyle domatesim ezildiği için karıştıracağım. Evet, daha yemeğimin pişmesine var arkadaşlar. Barbunya biraz geç piştiği için biraz pişmesi zaman alıyor. Şimdi ağzını kapatacağım. Tekrardan pişmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, barbunyamız muhteşem bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Hem lezzetiyle hem görünümüyle. Şimdi ben güzelce servis tabağımda sunumumu yapıp size göstermek istiyorum. Şöyle güzelce servis tabağıma aktarıyorum. Evet arkadaşlar, tabağımıza koydum. Üzerine de güzelce nane ile süsledim. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten muhteşem oldu barbunya. Çok da lezzetli oldu. 40-45 dakika pişme zamanı arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi biraz geç pişiyor barbunya. Böyle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.